Sevgili YKS öğrencileri, yeni videomuzla karşınızdayım. Bu serimizde yayınlanan Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2025 yılında güncellemiş olduğu OGM materyal üzerinde bulunan 3 adım serisi denemelerin öncelikle sorularını inceleyeceğiz. Bugünkü denememiz baktığımızda birinci adım, birinci adım, birinci deneme olarak karşımıza geliyor. Şöyle belirtelim onu da hemen akılda kalıcılık olması adına. Birinci adım, birinci deneme. Bugünkü serimizde, yani ilk videomuzda, daha doğrusu serimizin ilk videosunda bu denemenin çözümünü sizlerle beraber yapacağız. Nasıl sorular sormuş, ne yapmamız lazım, bunların ipuçlarını bu videomuzda sizlerle paylaşacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi dilerseniz hemen birinci sorumuzla olayımıza bir başlayalım. Birinci sorumuzda baktığımızda bize geldi Pisagor dedi. Pisagor ışığın insanın gözünden çıkan ve görmek istenilen cisme ulaştığında dedi. Görmek istenen cisme ulaştığında baktığımızda görme duyusunu etkinleştiren ışınlardan oluştuğunu öne sürdü. Daha sonra ışığın cisimlerden yansıyıp gözümüze ulaşan ışınlardan oluştuğu görüşü ise İbnül Heysem etkisiyle kabul edilmiştir. Şimdi metne göre dedi fizikteki bilgilerin. Ben metinden yola çıkarak yargıların ne yapacağım? Kıyaslamasını yapacağım. Birinci yargımızda mutlak doğrular yoktur. Evet, fizikte kesinlikle bizim, yani bilimin kendisinde aslına bakarsak mutlak doğru dediğimiz bir kavram söz konusu değildir. Dolayısıyla bu ifadeye ne yapabilirsin? Ulaşabilirsin. İkinci öncülde diğer bilimlerden daha önemlidir. Burada zaten fiziğin diğer bilimlerden önemli olduğuna bir vurgu yok. Normalde de böyle bir şey söz konusu değil kıymetli arkadaşlar. Bizim pozitif bilimlerimizi fizik, kimya ve biyoloji olarak ne yapıyoruz? Sınıflandırıyoruz. Matematik ise diyoruz bize evrenin dilini anlatan, aslında evrenin bize hangi dilde konuştuğunu ifade eden bir tümden gelim yöntemiyle ulaştığımız bir dildir aslında. Bu şekilde ifade ediyoruz. Peki o zaman bizim ikinci öncülümüzü ne yapamayız? Ulaşamayız. Zamanla gelişerek değişir. Şimdi Pisagor'un zamanından İbnül Heysem'in sürecine kadar baktığımızda yargılar ne yapıyor? Zamanla gelişerek değişime uğruyor. Dolayısıyla bu ifadeden de bu bilgiye ne yapabiliriz diyoruz? Ulaşabiliriz ve dolayısıyla cevabımız ne yapacaktır bu sorumuzda? 1 ve 3 olarak ifade edilecektir diyor. Peki birinci sorumuzu bu şekilde bize sordu. Biz de bu sorudan yola çıkarak ne yaptık arkadaşlar? Yargılarımızın kıyaslamasını yapmış olduk. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda hemen geldik, bize bahsettiği durumda neler var hemen bir inceleyelim. Dedi ki ısı yalıtımının olmadığı binalardaki su boruları ve otomobillerdeki radyatörler hava sıcaklığının 0 santigrat derecenin altına düştüğü sıcaklıklarda zarar görebilir dedi. Şimdi bu olayın nedenini istiyor bizden ve bunun hangileriyle, yani vermiş olduğu ifadelerden hangileriyle açıklanabileceğini söylüyor. Öncelikle ısı yalıtımının olmadığı bir binadaki su borusu ve otomobilin radyatöründe bulunan hava sıcaklığının 0 santigrat derecenin altına düştüğü sıcaklıklarda zarar görmesinin sebeplerinde ikisinde de kullanılan malzeme, yani radyatörde de araçta da soğutma sıvısı olarak suyu kullanıyoruz. Zaten binalardaki su borusu diye de burada ne yapmış bize belirtmiş. Peki su nasıl bir yapıya sahip? Suyun yapısına baktığımızda kıymetli öğrenciler burada şunu ifade ediyoruz. Diyoruz ki su sıvı halden katı hale geçerken diğer maddelerde olduğu gibi değil de kendisine özgü bir yapısı var. Peki bu yapı ne? Hacimsel olarak ne yapıyor dikkat edersek? Sıvı halden katı hale gelirken bir hacimsel artış söz konusu oluyor. Kütle sabitken hacimsel artış söz konusu oluyor. Dolayısıyla sen su borusuna bu hacimsel artışı hesaba katmadan hani yaptığın takdirde borularda ne yapıyor? Hasar meydana geliyor. Aynı zamanda aracın içerisinde mesela radyatörden geçen soğutma sıvısı suyu kullandığında sadece donma durumunda hacmi ne yapacaktır baktığımızda artacak ve arabaya zarar verecektir. Burada ne yapıyoruz? Safsızlığından faydalanarak antifriz sıvısı ekliyoruz. Peki bu olayın nedenini sormuş bizden. Geliyorum nedenine. Su buza dönüşürken öz kütlesinin artmasıdır dedi. Aksine bizim buzun yoğunluğu kıymetli öğrenciler suyun yoğunluğundan daima nedir? Küçüktür. Saf suyun yoğunluğundan. Örneğin artı 4 santigrat derecede suyun yoğunluğunu 1 gram bölü santimetre küp olarak alırken buzun 0,9 0 santigrat derecede 0,9 gram bölü santimetre küp olduğunu ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Bu durumda ben birinci öncülün yanlış olduğunu ne yapıyorum? Belirtiyorum. Sonra ikinci öncüle baktığımda diyor ki su buza dönüşürken hacminin artmasıdır. Evet, bu ifadeyle ne yapar? Açıklanır.
Buzun dedi ısı sahasının azalmasıdır şeklinde ifade etti. Isı sahası maddenin sıcaklık değişimine karşı gösterdiği direnme miktarının ölçüsü aslında ısı sahası dediğimiz kavram. Şimdi burada hacimsel artışın ısı sahasıyla herhangi bir doğrudan bir ilişkisi veya dolaylı yoldan ilişkisini ne yapamayız, kuramayız arkadaşlar. Bu ifadeyle de açıklayamayız. Haliyle bizim sorumuzun cevabı ne yapacaktır burada? İkinci sorumuzun cevabı B şıkkı olarak karşımıza gelmiş olacaktır. Yani böyle bir soruyla karşılaştığında bakın TYT'de sorulan sorulara dikkat edin. Sizin görmüş olduğunuz 9. ve 10. sınıflardaki konulardan yola çıkarak senin yorum yapmanı istiyor. Yani temel mantıkta TYT fizikte gelen sorularımız bu şekilde karşımıza çıkıyor aslına bakarsanız. Peki devam edelim kıymetli arkadaşlar üçüncü örneğimizle. Üçüncü örneğimize baktığımda hemen geldik. Burada dedi ki bize sürtünmelerin dedi ihmal edildiği ortamda şekildeki konumlarında sabit tutulan, bunların şu an bu halde sabit tutulduğunu söylüyor ve eşit kütleli olduğunu söylüyor. Hemen geldim, kütleler eşitmiş dedim. X ve Y noktasal cisimlerinin elektrik yükleri sırasıyla eksi 3Q ve artı 2Q'dur şeklinde bana ne yaptı? Belirtti. Şimdi bu elektriksel yükleri verdi. Bakın bu sorularda ısrarla şu üst kısımda soru ile ilgili bize tiyolar veriyor arkadaşlar. Bu tiyoları yabana atmayın. Çünkü sorunun hani baktığımızda ipucu orada. Ben o ipucunu kaçırırsam alttaki metinde verilen ifadelere doğru bir yargı kullanabilir miyim? Kullanamam. Bak orada eşit kütleliği ne yaptım? Hemen aldım. Zeminde sürtünmenin ihmal edildiğini söyledi. Bak burada dikkat edersen sürtünmeyi de ihmal ettim. Onu da cebime koydum. Bu durumda ben artık aşağıdaki yargılara bakarak ne yapacağım? Soru hakkında bir fikir yürüteceğim. Biz bu soruya baktığımızda soru için ne diyoruz? Diyoruz ki bu soru elektrik sorusuna benziyor. Ama bu soru sadece elektrik sorusu değil. Bu sorunun içerisinde kuvvet hareket dediğimiz konu, yani Newton'un hareket yasaları olayı da var baktığımızda. Hemen sorumuzda geldik. Dedi ki işte bu eksi 3Q, bu artı 2Q. Biliyorsunuz elektriksel kuvvetler bir kuvvet çifti olup farklı cisimler üzerine uygulanır ve birbirlerine göre zıt vektörlerdir. Yani Y cismi X cismini F kadarlık kuvvetle çekiyorsa X cismi de Y cismini ne yapacaktır kıymetli arkadaşlar? F kadarlık bir kuvvetle çekmiş olacaktır. Ben buradaki bilgiden yola çıkarak geldim. Dedim ki cisimlere uygulanan ilk baştaki kuvvetler birbirine nedir? Eşittir. Ayrıca elektriksel kuvveti şöyle bir hatırlayacak olursam işte cisimlerin yük miktarının çarpımıyla doğru orantılı olurken aralarındaki uzaklığın karesiyle ters orantılı olduğu bilgisine ne yapıyorum? Dikkat çekiyorum. Bu çünkü bana soruda lazım olabilir belki. Hani bu bilgiler dursun.
Şimdi bunların aynı anda serbest bırakıldığını ifade etti. Cisimlerin çarpışmalarına kadar geçen sürede dedi. Sürtünmesiz zeminde sabit tutuyordum ben bunları ve bir an ne yaptım? Aynı anda serbest bıraktım. Aynı anda serbest bırakınca uygulanan bu kuvvet cisme net kuvvet olacak. Bu net kuvvetin etkisiyle cisimler ivmeli harekete başlayacak. Ve cisimlerin kütleleri eşit olduğu için daima ivme büyüklükleri aynı yönde olmayacak ama daima ne yapacak? Büyüklükler eşit olacak. Zıt yönlü olacak. Birinci öncülde geldik. Birinci öncülde bize dedi ki X ve Y'yi etkeden net kuvvetler sabittir. Orada dur dedim kardeşim. Niye dur dedim? Çünkü birinci öncülde D dediğimiz mesafenin kendisine baktığımızda giderek ne yapıyor? Azalıyor. Giderek azalınca bizim elektriksel kuvvetimizin miktarı artacak. Dolayısıyla net kuvvetim ne yapacak? Çarpışıncaya kadar artan bir kuvvet olacak. Sabit dediği için bu ifade ne oldu dedim? Yanlış oldu. İkinci öncülde herhangi bir anda süratleri eşittir dedi. Sürat, yöne bakmama gerek yok dolayısıyla. Yöne bakmayacaksam dedim ki sürekli bunlar aynı ivmeye maruz kalıyorsa, yani kuvvet artsa bile artan ivme karşıma geliyor. Artan ivmeyle karşıma geliyorsa bunun hızı işte V'den 2V'ye çıktığında bunun hızı da bu tarafa doğru V'den 2V'ye çıkar. Bir nevi doğrusal bir yörüngede hareket ettiği için ne yaparsın? Dersin ki bunların hız büyüklükleri eşit olduğu için süratleri de alınan yol doğrusal yörüngede yer değiştirmeye eşit olacağından büyüklük olarak herhangi bir andaki süratleri eşittir ifadesini doğrudur alırız. Sonra geldi bana dedi ki bak burada tuzak kurdu. Tuzakta ne dedi? Herhangi bir anda yer değiştirmeleri eşittir dedi. Sen dedin ki alınan yol eşit, o zaman yer değiştirmeyi de eşit alalım. Ama yer değiştirme dediğin kavram ne? Vektörel. Bu bu tarafa doğru yer değiştirirken bu ne yapacak? Diğer tarafa doğru yer değiştirecek. Dolayısıyla bu ifade nedir diyeceksin? Yanlıştır diyeceksin. Hangileri doğrudur dediği için geliyorum şıklarda kimi arıyorum? Yalnız 2'yi arıyorum. O zaman geldim. Dedim ki sorumun cevabı ne yapacaktır? Yalnız 2 olacaktır. Bakın MEB'in yayınlamış olduğu kıymetli arkadaşlar, MEB'in özellikle altına vurgu yapıyorum ben Kamil Hoca olarak, MEB'in yayınlamış olduğu yeni güncel sorularda OGM materyalde bu testleri lütfen yabana atmayın. Bunları muhakkak kendinize birebir olarak, bireysel olarak deneme yaptığınızda bu denemelerden faydalanın. Çünkü hani YÖK de bu denemeleri bence göz önünde bulundurarak sorularda ne yapacaktır? Bunlardan hani şey olarak esinlenerek soruları hazırlayacaktır. Peki devam edelim buradaki ifademizde dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuza baktığımızda bizim hani hesaplamalı bir soru sormuş. Basit bir hesaplama, detaylı bir hesaplama söz konusu değil sorumuzda.
Şimdi diyor ki bize soruda yine yukarıdaki bilgiye ne yaptım? Odaklandım. Eşit karelere bölünmüş şekildeki kabın içinde 3V hacminde D özkütleli sıvı bulunmaktadır. Şu an burada her bir bölmenin hacmi V kadar. Çünkü 3V hacmi dedi ve D yoğunluklu sıvı bulunmaktadır dedi. A noktasında oluşan sıvı basıncı P'dir dedi. Şimdi A noktasında oluşan sıvı basıncı, buradaki sıvının seviyesine H dedin, sıvının yoğunluğuna D dedin ve ortamın yer çekimi ivmesine de G dedin. Biz bir sıvının bulunduğu noktaya uyguladığı basıncı ne yapıyoruz? İşte P eşittir HDG diyoruz veya aklımızda kalıcı olsun diye burada kodlamalar kullanıyoruz. İşte Pakize Alan'ın düğününe gittik diye bir kodlama da yapabilirsiniz burada. İşin espri tarafı. Hemen geldim. Buradaki A noktasındaki basıncım PA eşittir dedim. Derinlik H kadar, yoğunluk D kadar, buna da G dedim. Bu durumdayken benim basıncımın ne kadar olduğunu söyledi. P kadar olduğunu söyledi. Bunun altını bir çizdim. Sonra bana dedi ki kaba D öz kütleli sıvıyla karışmayan 2V hacminde 3D öz kütleli sıvı eklenirse dedi. Hemen şuradan hemen rengimizi bir değiştirelim. Geldik, rengimizi değiştirdik. Dedik ki ben bu kabın içerisine ne yapıyorum bu sefer? D sıvı yoğunluklu sıvıyla karışmayan 3D yoğunluklu sıvı ekliyorum. 3D yoğunluklu sıvı ekliyorsam kıymetli öğrenciler, hemen benim yapmam gereken, dikkat etmem gereken husus ne? Diyorum ki 3D yoğunluklu sıvı altta kalır. Diğer D yoğunluklu sıvı ne yapacaktır diyorum? Üstte kalacaktır diyorum. Peki bu durumda ben ifademi şöyle incelersem bir geldik. Dediniz ki işte bu kabın şeklinden dolayı, yani şu an bulunan mevcut şeklinden dolayı isterseniz böyle ekstradan çizin. Geldik şu şekilde. Bu şekilde çizdikten sonra bu kabı bakın şöyle her ne kadar hani eşit bölmeler gibi görünmese de bunların eşit bölmeli olduğunu ne yapacağız bileceğiz. 2V hacminde dedi. 2V hacminde deyince bakın buradaki hacmi ne yaptım? Doldurdum. Ne kadar seviyede? H seviyede. 3D yoğunluklu sıvı. Sonra kalan V hacmini. Dikkat ederseniz kalan V hacmini buraya paylaştırdığımda kıymetli öğrenciler, burada taban alanı iki katına çıktığı için derinlik ne yapacaktır? Yarıya inecektir. Yani burada H bölü 2 3D yoğunluklu sıvı olacak. Peki kalan 3V hacmindeki D yoğunluklu sıvı nereye gitti? O da bir yere kaybolmadı dolayısıyla. Kabı ağzına kadar ne yapmış olduk? Doldurmuş olduk. Burası tamamıyla nedir baktığımızda? Yani şuradan H bölü 2, buradan H kadar dediğimiz seviyede, yani toplamda 3H bölü 2 seviyelik kısımda ne yapacaktır? D yoğunluklu sıvımız olacaktır. Bizim A noktamız burasıydı. A noktası burasıysa ben PA'nın yeni basıncını hesaplıyorum. PA üssü dedim. Pakize alanın düğününe gittik dedin. Hemen buradan geldin. Bak birbirine karışmayan sıvılarda basınç geldi. Birbirine karışmayan sıvılarda ne yapıyorsun? Üstündeki var olan sıvıların basınçlar toplamını yazıyorsun. Dolayısıyla geldin burada H bölü 2 derinliğinde 3D yoğunluğunda ve G yerçekimi ivmesine sahip. Artı yukarıya geldiğinizde şuraya baktığımızda ne yaptı? 3H bölü 2 geldi. 3H bölü 2 D yoğunluğunda G'ye sahip. Şimdi dikkat edersen ikisi de 3HDG bölü 2, 3HDG bölü 2 olunca PA üssü dediğimiz ifade 6HDG bölü 2'den ne yapacaktır? 3HDG'ye eşit olacak. Bu PA basıncımızın başlangıçta P olduğunu biliyorsam yeni durumdaki PA üssü dediğim basınç 3P'ye ne yapacaktır kıymetli arkadaşlar? Eşit olacaktır. Sen bu eşitlikten yararlanarak soruya ne yapacaksın? Gelip diyeceksin ki bu sorunun cevabı ne yapacaktır diyeceksin kıymetli arkadaşlar. Baktığımızda D şıkkı hocam burada kendini sırıtıyor. 3P basınç orada. O zaman ben cevabı D şıkkı olarak bu soruda ne yaparım? İşaretlerim ve soruyu ne yapmam? Kaçırmam şeklinde ne yapacaksın? Yorumlayacaksın. Devam edelim diğer örneklerimize. 3 tane kalan sorumuza, daha doğrusu örnekten kastımız. Hemen geldik. Beşinci örnek. Beşinci örneğime baktığımda şöyle biraz soruyu daha tam görmek için biraz daha sayfamı ne yaptım? Küçülttüm. Sayfamı küçülttüğümde 5. örneğim karşıma geldi. 5. örnekte ne diyor bana? Diyor ki hemen burada yine acaba nerede bana ipucu verecek diye hemen ne yapıyorum? Vurgulamak için şurayı alıyorum. Aynı cins metalden yapılmış. Aynı cins metalden yapılmış. Eşit hacimli K ve L metal küreleri su dolu olan taşırma kabı biçimindeki akvaryumun içine ayrı ayrı ve yavaşça bırakılmaktadır dedi. Bir süre sonra K küresi su yüzeyinde, L küresi akvaryumun tabanında şekildeki gibi dengede kalmaktadır dedi. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde. Kabımız başlangıçta taşırma kabı olduğunu ne yaptı bana burada? Vurguladı. K ve L'nin aynı cins metalden yapıldığını vurguladı. Sen de aklında şunu dedin. Bunlar aynı cins metalden yapıldıysa Yoğunlukları aynı olması lazım. Bu durumda K yüzüyorsa L'nin de yüzmesi lazım veya L dibe batıyorsa K'nın da dibe batması lazım dedim. Hemen alt kısma geçmeden önce bizim dikkatimizi çeken bir husus var. Demek ki ne dedim? Bu bilyeler aynı maddeden yapılmış olabilir ama içerisinde boşluk varmış ki ne dedim? K ne yapmış? Yüzebilmiş. Bu gemilerin nedir? Mantığıdır. Gemiler çelikten yapılıyor. Normalde çelik kalıbı suya bıraktığında dibe batar. Fakat sen onu içerisine boşluklu yapı haline getirince ne yapıyorsun? Suda yüzdürmeye başlıyorsun. Aynı durum burada da ne yaptı? Karşıma çıktı. Geldim o zaman dedim ki bunların baktığımda eşit hacim dedi ya. V hacmi, V hacmi. Dolayısıyla dedim bunların kütleleri aynı olmaması lazım. Öz kütleler, ortalama yoğunluk diyoruz biz buna. Hani şöyle de diyebilirsin. Hocam yapıldığı maddenin yoğunluğu aynı. Buna sözümüz yok ama cisim haline getirildiğinde ortalama yoğunluk değerleri birbirinden farklı olmuş. Haliyle K'nın yoğunluğu L'nin yoğunluğundan küçük olmuş. Nereden biliyorum? K çünkü bırakıldığı akvaryumda ne yapmış? Suda yüzmüş. Yüzdüğü için K'nın yoğunluğu suyun yoğunluğundan da nedir? Küçüktür. L ise suyun yoğunluğundan nedir? Büyüktür dedim. Şimdi artık yargılarıma ne yapabilirim? Bakabilirim. Bak yukarıya odaklandım. Dikkat et. Yukarıdaki bilgilerden bu yorumları çıkarttım. Şimdi aşağıya geçiyorum. Aşağıya geldiğimde dedi ki suyun kürelere uyguladığı kaldırma kuvvetleri eşit büyüklüktedir. Orada dur dedim. Kaldırma kuvvetini kıyaslarken sen neye bakarsın? Kaldırma kuvvetini kıyaslıyorsun. Bak altını çiziyorum. Dikkat et buraya. Cismin batan hacmine, sıvı yoğunluğuna, yer çekim ivmesine bakarsın. Sıvı yoğunluğu ve yer çekim ivmesi aynı cisim ve aynı ortamda olduğu için sabit. Bu durumda batan hacim. Batan hacme baktığımda K'nın tüm hacmi batmazken L'nin tüm hacmi battı. Dolayısıyla L'nin batan hacmi K'dan fazla olduğu için L'yi etkeden kaldırma kuvveti K'ya etkeden kaldırma kuvvetinden büyük olacaktır. Soruda sana nasıl tuzak kurdu? Eşit büyüklüktedir dedi. Orada dedim ki hemen dur. O zaman bu ifade nedir? Yanlıştır. K küresinin içinde boşluk vardır. Yukarıda anlattığımızı söylemiş. Bak yukarıyı yorumladık. Sonra yargılarımıza başladık. Geldim dedim ki bu ikinci öncül ne? Doğru. Zaten boşluk olmasa onun sıvıda yüzme imkanı yok. K ve L kürelerinin taşırdıkları su kütleleri eşittir dedi. Şimdi taşan sıvının ağırlığına biz daima nedir diyoruz taşırma kaplarında? Kaldırma kuvvetine eşit. Şimdi bunların sevgili öğrenciler kaldırma kuvvetleri eşit mi cisimlerin? Değil. Kaldırma kuvvetleri eşit değilse taşan sıvı ağırlıkları da eşit değil. Taşan sıvı ağırlığı eşit değilse bu durumda taşan sıvı kütleleri de ne yapmayacaktır? Su kütleleri eşit olmayacaktır. Bunu da nedir dedim? Yanlıştır. Hangileri doğrudur dediği için hemen geliyorum diyorum ki burada yalnız iki ifadesi ne yapacaktır diyorum? Doğru olacaktır şeklinde yorumluyorum kıymetli arkadaşlar.
Peki gelelim 6. soruya. Hemen 6. sorumuz. 6. sorumuzda yine uzunca bir soru hazırlamış. Uzunca sorulardan arkadaşlar korkmayın. Yani sana yukarıdaki paragrafı inceleyerek böyle biraz önce dedim ya, yukarıdaki bilgiye odaklan. Orayı iyice oku. Orayı iyice okumazsak soru ne yapıyor? Kaçıyor. Hemen devam ediyorum. 6. örneğimizde. 6. örneğimizde diyor ki bir elektrik devresinde akım şiddeti ile direnç arasındaki ilişkiyi araştıran Eda. Şimdi biz neyi biliyoruz? Bir elektrik devresinde akım şiddeti ile direnç arasındaki ilişkiyi araştırıyorsa direncin yapısı değişmediği müddetçe direnç ne yapmaz diyoruz? Değişmez diyoruz. Ve geliyoruz bizim Ohm kanunu gereği bu bir dediğimiz ifadeyi ne yapıyoruz? Kodluyoruz. Ohm kanunu direnç sabit diyor. Direncin sabit olduğu yerde gerilim artarsa akım artar diyorsun. Bak direnç sabit. Çünkü direnci niye sabit yapıyorum? Maddenin cinsini, yapısını değiştirmediği müddetçe direnci ne yapmaz? Değişmez. Şimdi Begüm'le Eda bu araştırmayı yapıyorlar. Sonra geliyor bana diyor ki yaptıkları deneylerde dörder tane özdeş direnç ve birer tane özdeş üreteç kullanıyorlar. Elimde dörder tane özdeş direncim var. 4 tane özdeş direncim var. Baktığımızda birer tane de özdeş pilim var. Birer tane de özdeş pilim. Sonra geldik Eda üretece 4 tane direnci seri olarak bağlıyor. Hemen geldim Eda'nın yapmış olduğu işlem. Eda üretece ne yapıyor? Hemen buraya çiz. Şurada alanım var. 4 tane direnci seri olarak ne yaptığını söylüyor bana? Bağladığını söylüyor. Bir tane dirençten geçen akım şiddetini ideal bir ampermetre ile ölçüyor. Mesela ampermetreyi getirsin buraya bağlasın. Buradan geçen akım şiddetini ölçüyor. Begüm'e baktığımda Begüm ne yapıyor? Begüm ise üretece 4 tane direnci paralel bağlıyor. Geldik. Burada bir tane üreticimiz var. 4 tane direnci burada ne yaptık? Birbirine paralel bağladık. Şimdi ya diyorum ki bu neyi ölçmek istiyor aslında? Dirençler birbirine paralel bağlandığında, dirençler birbirine seri bağlandığında üreteçten çekilen akım nedirdir sorusuna acaba cevap arıyor olabilir mi diyorum hemen. Geldik bir tane dirençten geçen akım şiddetini yine şurada herhangi birinden geçen akım şiddetini ampermetreyi bağladın ölçüyor. Buna göre dedi yargılarından hangileri doğrudur şeklinde bana sorusunu sordu. Eda'nın kurduğu devrede eşdeğer direnci daha büyüktür. Dirençler birbirine seri bağlandığında eşdeğer direnci ne yapıyorsun? Topluyorsun. Topladığın için ne yapıyor? 4R'lik bir eşdeğer direnç geliyor. Hatta şunu da diyebilirsin. Hocam seri bağlanan dirençlerde eşdeğer direnç daha fazla olur. Paralel bağlandığında ise Eşdeğer direnç ne yapar? Minimum olur. Ve haliyle 6. sorudaki birinci öncülümüz ne yapacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. Şöyle baktığımızda doğru olacak. İkincisine baktın. Dedin ki Begüm'ün kurduğu devrede bir dirençten geçen akım şiddeti Eda'nın kurduğu devredeki bir dirençten geçen akım şiddetinden büyüktür dedi. Hemen dedin ki burada pilin gerilimi V kadar veya 36 da verebilirsin 4'e kolayca bölünebilsin diye. Geldin V verdin veya 36 verdin fark etmez. Buradan seri bağlı devrede her yerden aynı akım geçer dedin ve ampermetrede okunan değer V bölü 4R kadardır dedin. Bu kısma geldiğimizde ise baktığında dedin ki her bir direncin üzerindeki gerilim V kadar olacağından bir tane direncin üzerinden geçen akım sadece V bölü R kadardır dedi. Bu durumda Begüm'ün kurduğu devrede bir dirençten geçen akım şiddeti Eda'nın kurduğu devredeki bir dirençten geçen akım şiddetinden nedir? Büyüktür dedim. Bunu da aldım. Üçüncüye baktım. Eda'nın kurduğu devredeki ana koldan geçen akımımız ne kadar burada? V bölü 4R kadar. Begüm'ün kurduğu devredeki ana koldan geçen akım şiddetinden büyüktür. Orada dur dedim kardeşim. Çünkü bak paralel bağlamışsın. Paralel bağlanan her birinden V bölü R kadar V bölü R kadar akım çekilecekse buradan ana koldan çekilen akım 4V bölü R kadar olacak. Ve haliyle 3. öncülde vermiş olduğu yargımız ne yapacaktır değerli öğrenciler? Yanlış olacaktır şeklinde ifade ediyorum. Ve cevabım bu sorumuz için ne yapıyor? Geliyorum. 1 ve 2. öncüllerimi alıyorum değerli arkadaşlar. Son sorumuza bakalım şimdi sizlerle. Son sorumuzda ne yapıyormuş? Hemen geldik şöyle. 7. sorumuz. 7. sorumuz optik. Yani bizim buradaki işte ışıkla ışığın durumu, bunu incelememizi istiyor. Şöyle yine biraz küçültelim. Sorumuzda bize dikkat ederseniz ifadede dedi ki burada K1 ve K2 noktasal ışık kaynaklarından çıkan ışınlar saydam olmayan engel üzerindeki delikten geçtikten sonra beyaz perde üzerinde şekildeki gibi sarı ve yeşil bölgeler oluşturmaktadır. Bakın orta kısım sarı, etrafı ne? Yeşil. Perdedeki görüntü sadece K1 ve K2 ışık kaynaklarıyla oluştuğuna göre ışık kaynakları hangi renkte ışık yayıyor olabilirler şeklinde bana ne yaptı sorusunu yöneltti. Hemen diyorum ki ben burada saydam olmayan engelde ışınların nasıl hareket ettiğini ayrı ayrı ne yapayım? Farklı renklerimle göstermeye çalışayım sizlere kıymetli arkadaşlar bunları. Mesela dedin ki K2, K2'den ışını çizdin. K2'den gelen ışın burada. Şöyle biraz daha Şeyi kalınlaştıralım. Net bir şekilde belli olsun. Geldin, buradan çizdin. Buraya geliyor ışın. K1'den çizdin. Hemen onu da şöyle farklı bir renk kullanarak çizelim. K1'den çizdiğinde bak dikkat edersen K1'den çıkan ışınlar burada. Bu ışınları neye dayanarak çizdim? Işık daima doğrusal bir yörünge gider. Dolayısıyla saydam olmayan engelimizin bu kısmına çarpacağı için buradan ne yapmaz? Geçmez. Ama şu kısımdan ne yapacaktır? Bu şekilde ulaşacaktır. Ve soruda hemen yorum kısmına baktım. Yorum kısmına baktığımda dedi ki burası sarı, burası yeşil. Dedim ki bakın sarı rengin oluşabilmesi için ışıkta, ışık renklerinde ne olması lazım? Kırmızı ile yeşilin karışması lazım. O zaman dedim benim bu kaynaklarımdan biri kırmızı, diğeri de yeşil. Ama şu an hangisi kırmızı, hangi yeşil bilmiyorum. Nereden bulacağım? Şuradan bulacağım dikkat edersen. Bak şu ışık sadece bu bölgeyi aydınlatıyor. Bu bölgeyi aydınlattığı için burası yeşil görünüyorsa o zaman K2 dediğimiz ışık kaynağının rengi yeşildir. O zaman K1'e gelince burada yeşille beraber aydınlatıp burayı sarı yapıyorsa K1'in kendisi nedir? Kırmızıdır. Dolayısıyla gelip dersin ki K1 kırmızı, K2 de yeşil şeklinde soruyu ne yaparsın? Yorumlarsın değerli arkadaşlar. Peki bu birinci adım, birinci deneme dediğimiz 3 adım denemelerinden ilk serinin sonuna geldik kıymetli arkadaşlar. Ben sizlerle her gün bu şeyleri elimden geldiği kadarıyla çekip videolarını yayınlayacağım. Lütfen takipte kalın, bildirimlerinizi açın. Videolar düştüğünde hemen bildirimleriniz gelsin. Bol netli sınavlar diliyorum sizlere. Güzel netlerin olduğu böyle 7'de 7 yaptığınız böyle TYT denemeleri istiyorum. Önümüzdeki süreçlerde de bunların olacağını canı gönülden biliyorum. Kendinize iyi bakın diyorum değerli arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.